Arkadaşlar merhaba, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, kusura bakmayın, kendimi yeni toparlayabildim. Yeni yeni kendime geldim. Stresten hatta her yerimde sivilceler çıkmaya başladı. Biraz kendimi toparladım. Hemen size olayı anlatmaya başlıyorum. Şu an e, çok şükür Gümüşüm çok iyi. İçiniz rahat etsin. <laughs> Uyukluyor spam, uykusu geldi. Pişt kız. Uykucu bıdık. <laughs> İlaç alıyor ya, e, biraz uyku yapıyor arkadaşlar. Uyukluyor şu an. Maşallah çok çok iyiyiz. E, neler oldu? Ben il dışında yaşıyorum arkadaşlar iş gereği. Ailem bana çok yakın şehir olarak. O yüzden hafta sonları mümkün olduğunca ailemin yanına geçiyorum. Gümüş de alıştı zaten, gel git arabayla, biliyorsunuz az çok mevzuları. Neyse, e, Gümüşümle yine hafta sonu giderken bir çok zor durumda olan bir Bombay kedimiz var. Siyah, videolarımızda görmüşsünüzdür. Onu sahiplenmek zorunda kaldım. Mecbur kaldım. Çok zor durumdaydı çünkü. Artık bakamıyorlardı. Öyle olunca mecbur e, hani sokağa atılmasın, sokakta kalmasın diye aldım güzelce. Ama Gümüş'ün bu denli kıskanç, kıskanabileceği aklıma dahi gelmedi. Neyse bombayı aldık, evimize getirdik. Tabii Gümüş e, çok kıskanç ve aşırı sinirli bir kedi. Öyle videolarda ponçik olduğuna <laughs> bakmayın. Çok çok sinirli, agresif bir kedi. Ve beni hiçbir şekilde paylaşamıyor arkadaşlar. Eve kız arkadaşlarım dahi gelemiyor. Hepsini çok kıskanıyor ve kabullenmiyor. Burası sadece ikimizin evi şeklinde görüyor. Ee, annem babam falan da paylaşamıyor böyle. Çok aşırı kıskanç. Neyse e, bombayımızı bu görünce çok aşırı derecede strese girdi. Çok sinirlendi. Sürekli bir tıslamalar falan filan, videolarını atacağım zaten size. Sürekli bir tıslamalar, sinir olmalar. Neyse iki gün sinir oldu. O kediyi de bayağı bir korkuttu. Ondan sonra evimize geldik. Gayet her şey güzel, neşesi yerindeydi. Sonra biliyorsunuz bir güvercinimiz e, bir kedi tarafından yaralanınca ben mecbur onu da eve getirmek zorunda kaldım. Onu bu sefer kendi evine o güvercin gelince hani aa benim evime nasıl başka bir hayvan gelir moduna e, Gümüş iyice strese girdi arkadaşlar. Hani ben bu kadar olayın büyüyeceğini tahmin etmemiştim. Neyse kuşumuzu da iyileştirdik, gönderdik. Bombayımıza da babamız bakıyor. Şükür e, kardeşime babam ilgileniyor. O da rahat, yerinde çok iyi. E, Gümüşüm çok kıskandı, aşırı kıskandı. Çok strese girdi. Sonra bir baktım, iki gün sonra kucağıma bir aldığımda bir deri bir kemik kalmıştı. Ee, bir, ki, bir buçuk kiloya yakın kilo vermiş. Bir buçuk iki gün içerisinde. O kadar çok zayıflamıştı ki. Ondan sonra e, hemen tuttuğum gibi kucakladım, veterinere götürdüm. Ya dedim hani e, kedim tüm gün idrarını yapmıyor, dışkısını yapmıyor, yemek yemiyor ve çok fazla zayıfladı şeklinde söylediğimde hemen e, karnını böyle yokladılar, işte derisini kaldırıp baktılar falan filan. Hemen dedi serum tak- takın alelacele falan. Tabii ben korkuyorum çünkü iğneden ipliğe döndü çocuk. Hani bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki ilk defa. Hani o kadar hareketlidir, neşelidir bilirsiniz, eğlencelidir bir yanı da. Ee, öyle görünce çok korktum. Panik bir şekilde hemen götürdüm. Ee, burada şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi videolarda serumlar takıldı ilk önce. Sonra güzel iğneler yapıldı. Hemen gösteriyorum.
Bugün ilk mamasını yiyor yavrum benim.
Beni aradıkça arayacağım abi. Beni görüyor.
Kuzum benim, afiyet şeker bal olsun, şifa olsun sana annem. Ama bileğini öyle bükme bir tane. Bükme aşkım, çok acır. Hadi güzel kızım. Diğer serumumuz takıldı arkadaşlar. Minnoşum. Ay, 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 ay. Kızma bana, ben senin iyiliğin için yapıyorum aşkım. Neyse, veteriner aşamamız böyle geçti arkadaşlar. Serumlar takıldı, iğneler takıldı ilk gün. Ondan sonra ertesi gün bir daha çağırdı veteriner. Tamam, e, gittik ertesi gün tekrar serum takıldı, iğne takıldı. Bu sefer yeni başlayan bir veteriner geldi. Veteriner demeye bin şahit ister. Yeni başlayan bir veteriner geldi. Diğer veterinerimizin içeride eli dolu olduğu için e, hani Gümüş'e yapılması gereken serumları falan söyledi. Üç tane ilaç söyledi. Bu veteriner de kafasına göre sonradan e, serumun içerisine iki tane daha ilaç sıktı. O ilacın ne olduğunu sordum. Ya dedi e, ben dedi daha önce dedi e, besi çiftliğinde çalıştım. Ben dedi böyle atom gibi bir şey falan filan. Ne yapıyorsun sen, farkında mısın dedim. Verdiğin ilaç sekiz aylık bir kedi. Daha bu bir yavru ve sen besi çiftliğinde çalıştığını söylüyorsun. Bunlar küçük hayvan. Anlamıyorsan benim kedime dokunma demeye kalmadı. Ee, bir anda daha lafımı bitirmeden Gümüş bir anda böyle kabarmaya başladı. Üşümeye başladı. Sonra ağzında yüzünde böyle tikler oluşmaya başladı. Hemen e, ben çığlık attım. Hemen geldiler işte yan taraftan veteriner, diğer veterineri çağırdılar. Geldiler hemen serumu çektiler. E, hemen iki üç tane daha iğne yaptılar arkadaşlar. Hemen başka bir izotonik serum taktılar. Ondan sonra e, neyse tamam dedik. Baktık Gümüş biraz toparladı kendini. Ya işte olur ilaçlarda şudur da budur da falan beni sakinleştirmeye çalışıyorlar. Neyse sustum, arabaya bindim. Tam araba, arabaya bindim, Gümüş görmemeye başladı. Gözleri kapandı. Bildiğiniz kör oldu arkadaşlar. Gözleri açık ama görmüyor. Ee, arabaya bindim, bir baktım arabanın her yerini tırmalamaya başladı. Böyle koltukları falan tırmalıyor. Normalde yapmaz. Arabayı çok seviyor. Çünkü kedimi biliyorum. Hani elime doğdu çünkü. Ee, bir anda her yeri tırmalamaya başladı. Kucakladığım gibi tekrar indim. Veterinere gittim. Dedim bu kedi görmüyor. Hemen e, gözüne kortizonlu damlalar sıktılar. Hemen popodan bir iğne daha yaptılar falan. Ya işte korkudan olmuş, yok şudur yok budur falan filan bir sürü hikaye anlattılar bana açıkçası. Neyse e, çıktım arkadaşlar veterinerden. E, hemen araştırmaya girdim. Yaşadığım şehir çok küçük bir şehir. Yani hemen bir araştırmaya girdim. İşte çok övülen bir veteriner buldum. Şöyle iyi, böyle iyi, şu işte bu kadar iyi, mükemmel bir bayan falan. Hemen gittim bir röntgen çektirdim. Ee, bir kan tahlili yaptırdı. Kan tahlilinde e, üresi ve kreatini biraz yüksek çıktı. Ya bir tık yüksek çıktı. Aslında biraz yüksek de demeyeyim. Mesela otuz altı sınırsa otuz yedi çıktı bizde. Hemen veteriner hanım direktmen, aa bu kedi böbrek hastası, hemen böbrek tedavisine başlamamız lazım. Yalnız ben perişan bir haldeyim, tek başımayım.
Hani yanımda kimse yok. Ee, Gümüş incecik kalmış, çok fazla zayıflamış. O kadar kötü durumdayım ki artık böyle hani kafam allak bullak oldu. Birisi başka bir şey söylüyor, birisi başka bir şey söylüyor. Hani Gümüş hiçbir şey yiyip içmiyor falan. Neyse e, hemen tekrar bir serum taktılar. İşte ikinci koldan tüyleri alındı, damar yolu açıldı. Bakın şu şekilde. Kızım bakabilir miyim koluna aşkım? İlk e, buradan açılmıştı. Burası bitti. Hemen annem rahatsız etmiyorum seni. Hemen buradan arkadaşlar. İkinci damar yolumuz açıldı. Oh güzel kızım benim. Neyse e, serum takıldı. Tamam ilk gün takıldı. Bir baktım eve bir geldim. Gümüş daha kötü. İşte dört saat burada bırakacaksın. Dedim ki ben hiç ayrı kalmadım. Yani hiçbir şekilde ayrı kalmıyorum. İş yerinde bile öğle araları ben Gümüş'ü görmeye geliyorum yakın olduğu için. Hani hiçbir şekilde ayrı kalamıyorum dedim. Ya dedi maalesef dedi iki ile dört saat arası serum bitince ben size haber veririm. İyi tamam neyse bir şekilde sabrediyoruz. Arabayla kapıdayım falan bekliyorum. Serum bitti, Gümüş'ü eve getirdim, bir baktım daha kötü arkadaşlar. Hani ilaçlar ağır geliyor, kaldıramıyor. Ondan sonra ertesi gün neyse beş gün bu tedavi sü- sürecek dedi. Ee, tabii parasına hiç takılmıyorum. Parası hani şurada bir dursun. Ondan sonra çok önemli değil. Ama bir şey dikkatimi çekti. İkinci gün tekrar götürdüm. Ee, filme baktım akşam eve geldiğimde. Röntgenimizde böyle e, Gümüş'ün dışkısı böyle e, inci boncuk gibi <laughs> dizilmiş açıkçası. Röntgeni de koyuyorum. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inci boncuk gibi dışkısı hani dizilmiş. Ee, dedim ki veteriner hanıma ya dedim e, bakın dedim Gümüş dedim hani kabız, küçüklükten beri bizim kabızlık problemimiz var. Şu an stresten dolayı çocuk hani dışkısını yapamıyor. Bunların hiçbirine bence gerek yok. Bir tane lavman yapsak Duphalac dedim işe yaramıyor ağızdan verilen bir şurup arkadaşlar. Dedim ki bir tane küçük bir lavman yapsak hiçbir şeyci kalmayacak dedim. Tabii e, veteriner olarak bahsettiğim bayan direkt ben, ya işte serum vereceğiz de gerek yok da yok şudur da yok budur da falan filan yalvar yakar hiçbir veterinere ben dup, hiçbir şekilde veterinere ben lavman yaptıramadım arkadaşlar burada. Çünkü herkes para peşindeydi. Ee, çıktım neyse ikinci dedi tedavi tamam. Ondan sonra antibiyotik falan filan takıldı. Dışarı çıktım. Bir saat sonra dayanamadım geri geldim. Bir kedimi alabilir miyim dedim. Ben dedim memleketime gidiyorum. Benim, benim kedimi verin dedim. Çünkü e, orada kedinin dışkısını yapamadığını bile bile, karın ağrısı olduğunu bile bile ağrısını kesmek yerine hani e, bir lavman yapıp çocuğu rahatlatmak yerine böbreği rahatsız, böbrek tedavisi, böbrek tedavisi, her tedavi arkadaşlar ben bin dört yüz lira para ödüyorum. Bunlar da onların işine geliyor. Ee, tabii bu iki üç gün içerisinde beş altı bin liraya yakın para gitti. Gümüşümün canı sağ olsun. Hiçbir şey de değilim ama tedavi de edemiyorlar. Çocuğu daha kötü ediyorlar. Neyse ben kedimi alabilir miyim dedim. Aldım işte bir ton haplar verdiler, ilaçlar verdiler falan. Yapılan tedavileri aldım. Ondan sonra neyse bu sayede yirmi beşe yakın veterinerle görüştüm. Ee, ve şunu öğrendik. Hemen onu da şimdi buraya bırakıyorum arkadaşlar. Bugüne kadar diğer gittiğimiz en kaliteli dediğimiz veterinerimizde yapılan aşılarımızın hepsi sahteymiş. İşte burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşılarımız da sahte çıktı. Ben iyice böyle beyinden vurulmuşa döndüm. Hani ne yapacağımı bilemiyorum, nereye gideceğimi bilemiyorum, nasıl bir yol izlemem gerektiğini bilemiyorum. Ee, ev arkadaşlarımla birlikte nöbetleşe hani Gümüş'ün başını bekliyoruz. Sabah hiç uyumuyorum, hiçbir şekilde uyumuyorum. Ee, yine belki dalarım, dalarım, uyuyakalırım falan diye böyle bir on dakikaya bir alarmım kuruyorum zaten. Ondan sonra ne olur ne olmaz dalarsam en azından uyumayayım diye. Ondan sonra sağ olsun ev arkadaşlarım destek veriyorlar. Ee, en son artık baktı ben çok hani şey yapmaya başladım. Bittim artık böyle. Öyle olunca halsiz düştüm. Ee, çok böyle şey olunca sağ olsun onlarla artık nöbetleşe bakmaya başladık. İşte ben azıcık bir saat uyuyordum. Onlar bir saat duruyorlardı. Ondan sonra ben geri devralıyordum nöbeti. yirmi dört saat başında nöbet tutuyorduk. Zaten Gümüş ağrılarından dolayı uyuyamıyordu. Öyle bir acıydı. Neyse, e, bu arada eve geldiğimizde ilk başta e, bir buçuk gün boyunca Gümüş uzağı göremedi. Hiçbir şekilde uzağı göremedi. Gözleri açık ama görmüyordu. Ve bu da onun acı çekmesini sağlıyordu. Çok mutsuz ve keyifsizdi. Yani büyük bir travma geçirdi. Ondan sonra bir buçuk gün sonunda da e, bu sefer uzağı görmeye başladı ama yakını göremedi. Yakından böyle hareketler yapıyorduk, ip falan geçiyoruz. Uzağı görüyordu ama yakında böyle parmağımızı bile getirdiğimizde kırpma hareketi yoktu. İki gün boyunca da Minnoş e, yakını göremedi arkadaşlar. Bir veteriner bozuntusu yüzünden, veterinerim diye adlandırılan şahıs yüzünden. Neyse dediğim gibi işte aşılarımızdan gördüğünüz gibi sahte çıktı. Ondan sonra ya yalvardım, yakardım, her yeri gezdim. yirmi beş tane veteriner, il dışlarına falan ulaşıyorum. Onu diyorum, bunu diyorum falan. Hani e, Kırşehir'de bir veterinerimiz var. Sağ olsun o bize çok çok yardımcı oldu. O bizi yönlendirdi. Ee, uzaktan da olsa biraz Gümüş'ü rahatlattı sağ olsun. E, şimdi yola çıkacak durum olmadığı için Kırşehir'e de götüremiyorum. Yola da çıkartamıyorum. Hani iyice yorulacak diye. O kadar çaresiz kaldım ki Allah bu çaresizliğe kimseyi düşürmesin gerçekten. Düşünsenize, Allah'ın size emanet ettiği küçücük bir can. Ya Allah size emanet etmiş. Siz bakın diye gelmiş. Size sizin kısmetinizde varmış. Ve bu küçücük canın ağzı var, dili yok arkadaşlar. Hiçbir şey söyleyemiyor. Mesela benim ev arkadaşım hasta oluyor. Diyorum ki neyin var tatlım, iyi misin diyorum. İyiyim abla, biraz boğazım ağrıyor diyorum. Tamam diyor, boğazı için bir ilaç hazırlayıp verebiliyorum. O zaman içim rahat ediyor konuştuğunda. Ama Gümüş'le hiçbir şey konuşamıyoruz. Hani kendini ifade edemiyor. Hani Allah'ın sessiz kulları derler ya, gerçekten öyle yani. Ondan sonra Ponçiyim şimdi yatar. <laughs> Süper. Ee, dedim ya Allah'ın sessiz kulları, düşünün yani size muhtaçlar, e, size emanetler, yani her şey en iyisi olsun istiyorsunuz ama etrafınızda da o kadar çakal var ki sadece para için yaşayanlar, para için böyle ölüp biten insanlarla bir aradasınız. Neyse, e, tabii bir yandan üzülüyorum, bir yandan sinirleniyorum, bir yandan çaresiz kalıyorum falan. En son çaresiz kaldım, dedim ki Allah'ım ya dedim. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ne olursun dedim sen bana bizim hayrımıza olan bir veteriner çıkart dedim. Hani herkesi kimi aradı? Sen biri diyor böbrek hastası.
İşte o böbrekleri bitmiş. Ötekisi diyor o çok kötü. Öbürü diyor o şöyle böyle. Ondan sonra bir tanesini arıyorum il dışında. Kediyi diyor buraya getireceksiniz beş gün yatacak. Öbürü diyor bir ay yatacak. Öbürü diyor on gün yatacak. Ya diyorum kedimi neden yatırayım? E böbrek hastası. E bu çocuğun böbreklerinde bir şey yok ki diyorum ama anlatamıyorum hiç kimseye. Tabii herkes paranın peşinde. Tamam diyorum ben de gelir kalırım diyorum il dışında bir veterinere. Şey diyorlar bana <clears throat> ya diyor otel parası vereceksiniz diyor, bir de üzerine Gümüş'ün masrafları falan filan. Şimdiden adam masraf hesabı yapıyor. Neyse yirmi yirmi beş dediğim gibi veterinerle görüştük, şudur budur falan filan derken en son Allah'ıma dedim Allah'ım ya ne olursun hani bize hayrımıza, ben dedim elimden gelen her şeyi yaptım. Bundan sonra sen de kurban oldum Allah'ım dedim, ne olursun bize hayrımıza birisini çıkart artık karşıma. Derken e, bu arada ben sağlıkçıyım arkadaşlar. Hastanede oturuyorum. E, çok sevdiğim bir ablam geldi tesadüfen. Senin dedi niye moralin bozuk? Biraz da e, hani dedi canın sıkkın, çok mutsuzsun falan filan, böyle keyifsiz olmam dikkatini çekmiş geldi. Gümüş mü hasta dedi. Evet abla dedim, Gümüş hasta. Kız dedi benim amcamın oğlu veteriner. Ciddi misin abla, bir orası kaldı. Buranın bir ilçesindeymiş. Git dedi Allah rızası için dedi. Adam dedi Allah adamı dedi. Paracı bir adam değil dedi. Tamam ben Gümüş kaptığım gibi direktmen buranın ilçesine götürdüm arkadaşlar. Dedim ki e, Allah ondan binlerce kez razı olsun Emirhan Bey. Git götürdüm direkt Emirhan Bey Gümüş'e baktı. Hiçbir şey yok dedi. Bu çocukta dedi idrar yolu enfeksiyonu var ama dedi ben size bir şey söyleyeyim dedi. Burada dedi sizin derdinizin çaresi yok. Bu kedi her gün dedi acı çekiyor ve dedi <clears throat> ben sizin çaresizliğinizi çok iyi anlıyorum. Ama dedi e, maalesef burada dedi çırpınmayın. Burada sizin ilacınız yok. Ben dedi Nevşehir'de dedi Avanos'ta dedi hayvan hastanesi diye bir yer var dedi. Orayı önereceğim dedi. Mükemmel bir yer dedi. İsmail Bey'i önereceğim dedi. Bir görüşün dedi. Tamam dedim. Neyse e, vardır bunda da bir hayır dedim. Ben başka bir şehre gidecektim. Kayseri'ye gitmeyi düşünüyordum. Ama içime sinmiyor. İçimden biz Kayseri'ye gitmememiz gerektiğini söylüyor. Bir de hani oradaki veteriner direktmen şey dedi ya işte şöyle para böyle para falan deyince zaten direkt parayı ön plana sununca ben biraz huylandım. Neyse İsmail Bey'i aradım. İsmail Bey dedim böyle böyle başımızda bir olay var. Gümüş'ün dedim gözleri kapandı, böbrek rahatsız dediler. Çocuğa dedim ilaç üstüne ilaç yüklüyorlar. Herkes dedim para peşinde. Adam telefonu açar açmaz şunu dedi. Ben fotoğraflarını attım. Gümüş'ün böyle e, su içmeye çalışıyor çocuk. Suyun ucunda böyle bükülüp kalıyor. Şu an olduğu gibi. Neyse e, dedim böyle böyle fotoğraflarını attım. Ondan sonra idrarından hafif böyle kan gelmeye başladı Gümüş'ün, onları attım. Her şeyi attım. A'dan Z'ye her şeyi anlattım. Ve adamı aradığımda bana tek söylediği şey şu. Hani gelin gidin yatırın falan değil arkadaşlar. Direkt dedi ki Hande Hanım dedi siz de sağlıkçısınız, direkt eczaneye geçin Buskopan alın. Bir ağrı kesici Buskopan alın bunu dedi çeyreğe bulun. Önce bir çocuğun bir ağrısını keselim sonra konuşmaya devam edelim dedi. Ve bu benim çok hoşuma gitti.
Ee, neyse <coughs> hemen koşarak nöbetçi eczane buldum gece. Ağrı kesiciyi böldüm, attım. Gümüş o gün çok rahattı ve ilk defa oyunlar oynamaya başladık. Onu da gösteriyorum. Bakın böyle. Yavaş yavaş iyileşmeye başladık. Maşallah. Hadi oyna kızım. Oyna annem oyna. Hadi yorulma hemen. Bugün daha iyiyiz bin şükür. Değil mi kızım? Maşallah. Al bakalım. <laughs> Yavaş yavaş kaslarımızın gücünü de topluyoruz. Biraz da kilo alırsak. Tamamdır o iş. Oh yerim ben seni. Maşallah benim kuzuma. Beni mi arıyorsun? <laughs> Kafan çıktı meydana, kafan kafa. Çarşaf delisi kızım yine iş başında. <laughs> Kız! <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Pişt. <laughs> Senin o kollarını yerim ben, kollarını. Senin kollarını yerim ben. Tamam, örttüm al. <laughs> Ondan sonra çok mutlu oldu. Tekrar aradım ben. İsmail Bey dedim Allah razı olsun. İlk defa benim dedim kedim oyun oynuyor. Dedim biz çok mutluyuz. Böyle böyle oldu. Tamam dedi. Şimdi tedavi zamanı. Ben dedi e, oradan yorulmayın isterseniz dedi. Ben size dedi önereceğim mamaları falan kullanın. Bunlar geçici bir dönem, şudur budur. Ben dedim ki hayır dedim. Ben sizin bana birkaç mama attı. Ben bu mamaları buradan bulamayacağıma inanıyorum ki bulsam da buradaki veterinerlerden almak istemiyorum. Muhatap dahi olmak istemiyorum dedim. Ben sizinle çalışmak istiyorum dedim. Zaten yakınız dedim. Aramızda bir buçuk saat var şehrin, Nevşehir'de. Dedim ki aramızda zaten bir buçuk saat var. Ben ne olursa olsun geleceğim dedim. Tamam dedi. Kırmadı. Gittim bugün İsmail Bey'e. Ee, Allah razı olsun. Binlerce kez razı olsun. Tabii gitmeden önce e, araştırdım hastaneyi. iki bine yakın yorum gelmiş. Sadece iki tane kötü yorum var ve o kadar memnunlar ki. Neyse direktmen gittim. Ee, adam ilk başta Gümüş'e dokunmadı bile böyle şey diye. Hani çok hassas Gümüş böyle tıslamaya falan başladı. Çok korktu. Korktuğu için durun dedi. Benden gıcık kapmasın. Biraz alışmaya sağlamasını çalıştı. Ondan sonra Gümüş'ü sevdi falan böyle. E, tamam dedi, yormuyoruz dedi. Kızınızın hiçbir şeyi yok, siz merak etmeyin dedi. Önce siz bir sakin olun dedi. Benden tek istediği buydu. Siz dedi bir sakin olun dedi. Sizin gözünüzü çok korkutmuşlar dedi. Haklı olarak dedi. sekiz aylık bir çocuğa dedi çok fazla yüklenmişler sırf para için dedi.
Ve dedi e, şu an Gümüş vücudundaki ilaçları atmaya çalışıyor dedi. E, birkaç güne toplayacaktır Allah izin verirse dedi. Şu an aşılarını da yapmıyorum dedi. İyice yıpranmasın, korkmasın dedi. Zaten vücuduna ilaçlar girmiş dedi bir sürü. Birkaç güne toparlayacağız inşallah dedi. Mamamızı değiştirdi. Ondan sonra takviye vitaminlerimizi verdi, ilaçlarımızı verdi güzelce. Bunları dedi güzelce kullanın dedi. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Zaten dedi şu an dedi Gümüş'ün rahatlaması çok çok hoşuma gitti dedi. Sağ olsun. Ee, şimdi işte yeni evimize geldik bin şükür. Şimdi rahat rahat yatıyor. Hep iki büklüm yatardı. Şimdi en azından karnını böyle uzatıp yatıyor arkadaşlar şükür. Şu an çok iyiyiz, topluyoruz. Ee, tartıldık da iki buçuk kiloyuz. Böyle. Gümüş. Kilo da almışız. Yani kısacası bu anlattığım süreçler o kadar ağırdı ki benim için. Hani e, şimdi Gümüş iyi ya, o yüzden biraz mutlu ve sevinerek anlatıyorum ama çok çok ağırdı. E, bu arada tabii ki de sessiz kalmadım, kalamazdım da. Yani bugün benim kedim bunları yaşadı ama yarın bir başka kedinin daha beterini yaşamayacağını asla garantisini veremeyiz. Ve bunları da asla yanına bırakamazdım. Gümüş'ün hakkını asla yedirttiremezdim.
Ezdiremez.
Neyse oradan çıktım veterinerden, onu da söyleyeyim. Direktman karakola geçtim. Gece saat birdi galiba. Aynen gece saat bir. Ee, hemen ev arkadaşımla birlikte karakola gittik. Dedim ki bana yardımcı olun. Dedim nasıl? Böyle böyle e, başımıza bir olay geldi. Bu aşılar sahte. Ondan sonra çocuğuma yanlış ilaç yaptılar. Veterinere gidiyorum, istiyorum ilacı verin, ilacı verin. Hani neler yaptınız diyorum. Yaptığı ilacı söylemiyorlar. Kamera kayıtlarını izledim. Diğer veteriner üç adet ilaç yapmasını istiyor ama kamera kayıtlarında beş tane ilaç yapılıyor. Hepsini ortaya çıkarttırdım. Aldım kamera kayıtlarını, listeleri, hepsini A'dan Z'ye aldım arkadaşlar. Neyse karakolda Allah razı olsun polis memuru direktman şey dedi, bizim dedi hayvanlar için yeni bir birimimiz var dedi. Bu arada haberiniz yoksa haberiniz olsun arkadaşlar. Karakolda e, sokak hayvanları ve doğa korumamız için ayrı bir birimimiz oluşturulmuş. Direktman dedi böyle böyle hemen dedi mesai saatleri içerisinde çalışıyorlar. Hemen dedi oraya dedi e, şikayette bulunun dedi. Oradan dedi hemen kaçakçılık şubeye yönlendiriyorum size dedi. Sahte aşı için dedi kaçakçılık şubeyle dedi, dedi şikayette bulunun dedi. Oradan dedi hemen CİMER'e yazın dedi. Tamam dedim. Tabii biz bunların hepsini yaptık arkadaşlar. Asla bırakmam yanlarına. Ertesi gün çıktım neyse ben bunu duyurmak istiyorum. Tabii her yere duyurulan bir sayfamız var.
Böyle ki de.
Direkt orayla görüştüm. Oraya bildirimleri sundum. Şimdi Show T V, Kanal D, e, Fox'a falan hepsine ulaşmaya çalışıyorum. Onlara da bütün bu kaçak sahte iğneler, veterinerlerin oyunları, düzenbazlıkları falan, bu çocuklar üzerinden yaptığı primler falan hepsi duyulsun istiyorum açıkçası. Bu konuda asla hani sessiz kalmak istemiyorum.
O yüzden e, hepinizden çok çok özür diliyorum. Kusura bakmayın, bir sekiz gün kadar bunlarla uğraştığımız için arkadaşlar. O yüzden video atamadım, size haber veremedim. Hani karakoldu, mahkemeydi, oraya şikayet, buraya şikayet, bir yandan Gümüş'ün sağlığı, hani bir yandan veteriner araştır, bir yandan Gümüş'ü oraya götür, bir yandan buraya götür, üzül müzül falan filan derken. O yüzden hem video atamadım hem sekiz gün boyunca sizden dediğim gibi hani haber veremedim, uzak kalmak zorunda kaldık. Ama hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dualarınızla yanımızda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Bu hele maşallah diyen videolar izleyince böyle maşallah diyen aboneler böyle içimden böyle canımı alıyorlar. O kadar çok hoşuma gidiyor ki ne olursunuz. Ya Allah'ın yarattığı sessiz küçük bir kul. Hani ben sevdiğiniz için paylaşıyorum. Ee, maşallah demeyi unutmayın. Bir maşallaha çok görmeyin Gümüşümüze. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kedi besleyenler, köpek besleyenler veya beslemiyorsanız dahi sokakta gördüğünüz canları veterinere götürmek istiyorsanız veterinize iyi, veterinerinizi çok çok iyi seçin lütfen. Ben artık güvenmiyorum. Ben güvenmiyorum yani. Yok veterinermiş, yok şuymuş, yok buymuş. Ya para tuzağı diyorum ben size açıkçası. Tabii bazı veterinerleri sözüm meclisten dışarı, onlardan uzak. Mesela İsmail Bey Hayvan Hastanesi Nevşehir Avanos'ta arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ee, ne kadar uzak olursanız olun, hani Allah korusun, Allah yaşatmasın ama ne olursa olsun bir ihtiyacınız olduğunda her zaman tavsiye ediyorum. Dört dörtlük insanlar, gerçekten çalışma ortamlarını beğendim. Zaten Google'a girerseniz Avanos Hayvan Hastanesi diye orada zaten bütün herkesin tecrübeleri, açıklamaları falan e, hepsi yazıyor zaten. Allah sizi hani oralara düşürmesin diyelim. Hani e, bütün kedi köpek besleyen veya ev hayvanı besleyen bütün arkadaşlarıma sağlık, sıhhat diliyorum inşallah. E, hepsi çok mutlu, çok huzurlu olsunlar. Ama dediğim gibi eğer hani bir gün veterinerlik işiniz olursa direkt oraya gidin. Diğer veterinerle hiç uğraşmayın. Gümüş bu arada ablası geldi eve. Onun sesini duydu, kaçıyor. Nereye kız? <laughs> Nereye minnoş? Bak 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 bak. Pis, pis, pis. Sıpa seni. <laughs> Evimiz böyle. <laughs> Çocuklu ev gibiyiz zaten. Ablası geldi, onun sesini duydu. Ben de gidiyorum hemen yanına. Teşekkür ederim her şey için. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ee, buradan izleyen arkadaşlarımın zoruna gitmesin. Ee, bir şey itiraf edeceğim arkadaşlar. Bu yaşımdayım. Ee, o kadar kız arkadaşım oldu, erkek arkadaşım oldu. Yani e, küstüğüm, ayrıldığım insanlar oldu. Böyle kavga ettiğim insanlar falan oldu. Yemin ederim size, e, benim tek dediğim buydu. Komşularım da fark etti. E, Gümüş hastalandığında ilk dört gün ne yemek yiyip ne su içebildim. Ev arkadaşlarım zorla artık. Hani abla hiçbir şey yemiyorsun, bak azıcık ye, azıcık ye falan filan diye diye o şekilde küçük bir parça sırf onları kırmamak için belki alabiliyordum.
Dört gün boyunca yemeden içmeden kesildim. O kadar çok strese girdim ki e, bugün hatta komşum sen bayağı kilo verdin falan yapıyor. Dedim evet Gümüş hastaydı abla. O şekilde bir konuşma geçti. Dedim ya yani kısacası o kadar insan girdi hayatıma çıktı. Hani e, birçok tartışmamız oldu. Kız olsun erkek olsun birçok insan. Hepsiyle küstüğümde aynen şuydu. Aman <laughs> salla gitsin. Yani tek dediğim buydu. Ondan sonra eğer diyordum ben, ben bende biraz şu var arkadaşlar. Kusura bakmayın çok uzattım lafı. Bende biraz şu var. Ee, mesela eğer bir insanla sebepsiz karşılaşmazsınız Allah tarafından. Eğer bir insanla bir araya geldiyseniz ya sizin ona katacağınız ya da onun size katacağı bir şey vardır. O yüzden mesela ben hayatıma giren veya hayatımdan çıkan insanları çok fazla önemsemiyorum. Mesela bugün birisi girip çıktığında bir bayan olsun bir erkek olsun hiç fark etmez. Dost olsun, arkadaş olsun, sevgili olsun. Birisi böyle gelip gittiğinde direkt ben şey derim. Aa ben buradan ne ders almam gerekiyordu? Ha demek ki onun görevi bitti ya da ben ona ne ders vermem gerekiyordu. Tamam onun Allah tarafından görevi bitti. Hadi yolunuz açık olsun falan. Ama biri gider biri gelir insan değil mi falan yapıyordum. Ama Gümüş öyle değil. Hiçbirinin ardından dedim ya o kadar tartıştım kız arkadaşlarım da oldu. Hiçbirinin ardından bir damla gözyaşı dökmedim. Bugüne kadar zorunuza gitmesin <laughs> kusura bakmayın hepiniz biliyorsunuz zaten. Hiçbirinin ardından bir damla gözyaşı dökmedim. Yemek yemeyi bırakın. Gümüş rahatsızlandı. Bu insanların paracılığı hani e, veterinerim adı altında sessiz hayvanların e, bu kulların böyle ne bileyim daha kötü yapmaları falan hiçbir şey demiyorum ya. Yukarıda Allah'ı unutuyor bazı insanlar. Ama yukarıda Allah var. Yani hiçbir şey beni bu kadar üzmemişti. Hiç kimse beni yemekten açtan kesecek kadar üzmemişti. Ve hiçbir şey için gözyaşı dökmemişti. O yüzden çok çok kötü olduğum için, Gümüş de çok aşırı zayıfladığı için hani sizin o şekilde görmenizi istemedim. Hani o şekilde kanalımızda videoları kalsın istemedim. Hani ilerleyen dönemlerde böyle baktığımda aa Gümüş de burada hastaydı demek istemiyorum. Hani o yüzden o kötü hallerinin mümkün olduğunca fotoğraf dahi çekmemeye çalıştım ki telefonumda kalmasın, hatırlamayalım, anımsamayalım. Ya bu olay bitsin, unutalım. Yani tek istediğim buydu arkadaşlar.
Burası da arkadaşlar Nevşehir Avanos'ta Terapi Veteriner Kliniği dediğim, hayvan hastanesi dediğim yer. Ee, eğer kediniz köpeğiniz varsa kontrol içinde olabilir, normal muayene içinde olabilir, tavsiye ederim. Her veterinerim diyene güvenmeyin lütfen. Çok iyi araştırın.
Tatlı şey yerin güzelmiş. Kızım.
Hoş geldin. <laughs> Kıskançlıkta rekor kırıyorsun kızım. Hiç insan canlısı değilsin. Hiç. Sevgiye dair hiçbir şey yok içerisinde. <laughs> Bak nasıl güzel bir kedi. Maşallah. Bizimki hemen tıslamaya başladı. Tıs. Kucağıma geldi. Ponçik'ten bunu saklıyorum. Sen bakma. Oturacak yer bulamadım. Pis, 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 pis. Hiç mi oturacak yer bulamadı Sıpa? Bu zaten kıskanç.